Bu videomuzda şu ismi verdim. Kaç net yapmalıyım sorunsalı. Özellikle son dönemlerde, yani sınava yaklaştıkça bu soruyu çok sık duymaya başlıyorum. Hocam en az kaç net yapmam lazım? Kaç net yaparsam başarılı olurum? Şimdi bir defa şunu samimi olarak söyleyeyim. Net merkezli hedefleri hayatınızdan çıkarın. Net merkezli hedefler her zaman bizi daha çok gerer, daha çok mutsuz eder. Neden? Şimdi unutmayın, KPSS, YKS gibi sınavlar bir sıralama sınavıdır. Yani kaç net yaptığımız değil, kaçıncı olduğumuzdur önemli olan. Ve bu sınavlarda çok basit olarak anlatacağım. Ölçme değerlendirme açısından ÖSYM sınav puanınızı hesaplarken sizin toplam net sayınızdan Türkiye ortalamasını çıkararak hesaplar. Bu ne demek arkadaşlar? Türkiye ortalamasının eğitimde 60 olduğu bir sınavda 70 yaptığınızı düşünelim. Türkiye'de ortalamanın 30 olduğu bir sınavda 60 yaptığınızı düşünelim. 60 net yaptığınız sınavda çok çok daha başarılısınız. Mesela bazen şu tür mesajlar geliyor. Hocam 2 sene önce arkadaşım KPSS'ye girdi. Genel kültür, genel netlerimiz neredeyse aynı. Ben eğitimde 5 fazla yapmışım. Puanım ondan daha düşük geldi. İtiraz edeceğim. Etme, ortalamalara bak. Şimdi bu aslında bize şu ipucunu versin. Sınav çok zor olabilir. Zorluk dereceleri fark edebilir. Ve ben aslında başarılı olduğum bir sınavda sırf net merkezli hedef koyduğum için kendimi başarısız görmeye, başarısız hissetmeye başlarım. Ve bazen sınav anını kontrol etmek çok çok zor oluyor. Sınavda bir dağılıyoruz, bir daha toparlayamıyoruz ki sona yaklaştıkça sınav anının yönetimiyle ilgili de kısa videolarım sizlerle olacak. Ne demek istediğimi gerçek bir olayla anlatmaya çalışayım. Yılını hatırlamıyorum. Bir senesi arkadaşlar üniversite sınavında hatırı sayılır fen lisesi öğrencisi 0 puan aldı. Ya şimdi absürt bir şey. Fen lisesi öğrencisi 0 puan alır mı? Almaması lazım. Bir araştırıyorlar, bir bakıyorlar arkadaşlar. Sıfırcı çocukların neredeyse tamamına yakının kitapçık türü aynı arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? İlk sorular çok zor gelmiş. Ve hepsi net merkezli hedefler koymuş. En az şu kadar net yapacağım. Birinci soruyu çözemedi. İkinci soruyu boş bıraktı. Üçüncü soruda emin değil. Hedefim bitti o zaman. Devam etmeye gerek görmemişler. Sınava noktayı koymuşlar. Ve bazen bizim de başımıza geliyor. Bir de net merkezli hedef koyduğunuz zaman hep yanlışlarınızı saymaya başlarsınız. Atıyorum ben eğitimden en fazla en az diyorum işte 70 yapacağım. Hedefim 70 net yapmak. Bir soruyu kaçırdım, iki soruyu kaçırdım, üç soru. Bakın zaman geriye doğru akmaya başlar. Zaman geriye doğru arttıkça bendeki gerilim de artmaya başlar. O yüzden kendinize şunu deyin. Önümde bir sınav var. Ben bu sınava gireceğim ve elimden gelen en yüksek netlere ulaşmaya çalışacağım deyin. Elinizden geleni yapın. Sonrası ne olur zaten birlikte göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.